Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Talk geliyor. Çok beklenmeyen anda yeniden Brawl Talk gelmeye başladı. Ve New Brawl Red diyor yani. İngilizcem varsa burada New kartta, yani yeni bir kartta gelecek diyor. Saati sonra size gösteriyor. Ben bu kartı analiz ettiğimde şey sanıyorum. Biliyorsun oyuna Ender gelmiyor uzunlarda veya Süper Ender. Hep destansı, gizemli, efsane. Yani efsane yılda bir geliyor da. Neyse. Ben diyorum bu kesin Ender kartı olacak. Çünkü şeytan yeşil oyunda da var. Bu ne anlama geliyor bilmiyorum. Belki melek ve şeytanla geri dönebilir. Ender kartı olacağını düşünüyorum. Yani şimdi bu haritada girersek gösterirsem size, ben telefondan hep saate bakacağım. Ama sonra gerçek hesabımda olmadığım için hemen gerçek hesabıma diyeceğim. Heh, Toma'da geçtik. Yani biliyorsunuz mas hesabım çok az kaldı orada. Her gün saate saate bakın. Neyse, ödül al. Bu umurumda değil. Gördüğünüz gibi ender karakterler çok az ve ben de bütün karakterler olduğu için artık bir ender zamanı gelmişti. Bu arada dükkanda da bir şey yazıyormuş. Neyse. Gördüğünüz gibi kostümler de gelmeye başladı. Ama sıkıntı hepsi daha çok ender mi eklendi bilmiyorum. Yani ender karakterleri de çok seviyorlar bakın. Mesela kime bassak, Primo'yu diyelim, El Primo'yu. Gördüğün gibi enderler sonra tabi bende görünmüyor. Enderler 8'de 8 ve süper enderler 10. Destansı kaç artık bilmiyorum. En çok ama ender eksik. Şimdi gelin bir kupa kasım hesabı anlatayım. Herkes Primo'yu sever ve sen ender karakter olacak. Etkinlikleri de açıyorum sizlerden. Ben oyuna başlarken siz de alttan like atın, abone olun. Bu Talk'u birlikte inceleyeceğiz. Türkçe atladı. Ender karakterler biliyorsun ki bitmişti. Tarihçi mega kutular gittiğinde. Sonra dediler bazı kupa yolları Ender ve Süper Ender yapın demişlerdi arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Ve Ender'i nedense 4 tane kartta daha yükselttiler. Peki Süper Ender'in 8'den ona kaç eklendi? 2. Yeter bizim için. Kaç da eski Ender'ler bilmiyorum artık. Ender diyorum, Süper Ender.
İşte böyle Supercell çok ayrımcılık yaptı. Bir de oyunu bırakanlar da ağırlık oluyor. Mesela mega kutular gelmediği için oyunu bırakanlar da var. Ve ben diyorum ki artık bu mega kutuyu eklesinler. Eklediler ama normal olarak değil. Biliyorsun ustalar yani 1000 kupa aşık, biliyorsun bazı ışıklarında dönersen bir karakter geldi ki bazı ışıklı. Onu kazanmayıp BP kattı gibi. Neydi artık bilmiyorum onun bir şey veriyordu. Biz de ne yapıyorduk? Baz ışıkları gideri kadar oynuyorduk. Yani diğer karakterleri gördüğün gibi yapmak bayağı zor. Yani böyle bir tane daha görüntü karakter eklerse de insanlar kolaylaştırır yani daha çok oynar. Ama bizim amacımız ne? Kutular değil mi? Ben diyorum ki artık kutuları getirsin Supercell. Yani şimdiki kutular mı daha önemli sizin için yoksa şu andaki eski kutular? Bir kere görüntü olarak tekrar eklediler son kez. Ben tabi elmasım o kadar yoktu, alamadım. Neyse boş verin. İşte ölsen elmasla bu olay görevsiz oldu. Kostüm. Yani artık insanların kostümü alınca canı sıkıldı. Bakın herkes böyle kostüm alıyor. Mesela bak bu Kontengülü almış. Bu arada öldük neyse. Çok hasta bir. Saat 11 gördüğün gibi 17 11. Gördüğün gibi sonra Supercell bu kutuları ekliyor. Yani normal kutu diyorum yani. Bunları ben kutu demem asla da. Mesela bakın bunda da var yıldız. Yok. Ustalık mıydı? Ne? Neredeydi? Hatırlamıyorum. Yani 1000 kupalık kart. He bu da evet en iyisi. Böyle kutular geldi. Büyük kutu, savaş kutu, ultra kutular işte. Bunu da sesi verecekler sanırım duyduysan. Yani gene Süper Ender'de oynamayacağım. İşte diyorum ki artık Ender bir karta eklensin. Tekrardan kaç tane 8. Ama ben çıkartmadım yan hesaplarımda Ender duyuyor için biliyorum arkadaşlar. Siz de Ender gelmesini istiyorsanız bence bir yoruma yazın. Nedir be? He, Asterko. Adam bir konuştu ki. Mesela Ender, Süper Ender'i seviyor musun? Ben Ender'ler daha kolay çıkıyor için Ender'leri daha çok seviyorum. Ama Süper Ender derseniz Daryl ve Yiko. Lan. Yiko oynamayı unutmuşum ne. Mesela yani artık diyorum ki efsanevi sürekli verdin. Süper Ender verdin tamam artık vermiyordu. Ama Ender yok yani en son kupa yolu tam sıfırlan kutulu olmadığı için artık efsanevi gizemli kutular verdiğin için senin tamam bir şey demeyeceğim de artık bence eski sistem geri dönsün. Yani adamlar Bakın gördüğünüz gibi bıraktı. Mesela kimler bırakmadığını bilmiyorum ama sonra ben bırakmıyorum. Abi senin. Neyse ben açıklamaya devam edeyim. İşte bazısı bıraktı. İşte bak neden kutular yok. Bu kutular var şimdilik. Bir de ultra kutular. Ama böyle anlaşamıyorsun bakın. Koltuğu gördüğün gibi. Bu da ender olmamalı. Eski haline geri dönmesi gerek. Yani nasıl diyeyim? Belki yeni başlayanlar bilmiyordu ama ben size yine de anlatacağım. Kupa kutudan önce normal kutu. Dur, bunu anlatmayacaktım. <laughs> Pardon, heyecandan. Yani koltuğun bu sonunda kostümlü halini gördüğüne göre bu bile aşamalı sıkıntı var. Aşamayı da yenildiler. Artık daha iyi kostümler veriyor. Tamam, bunu nefret edenler var mı bilmiyorum. Ama işte ben bundan mutluyum. Ama keşke kupa yolundaki kutular gibi ki aşamaları da eklenseler. Tamam, bunlar çok güzel kostümlü olabilir, özel kostümlü olabilir ama bence bu kadar yetmiyor. Bir de aşamalı Dota'ya çıkarttılar Supercell. Bunu bilmeyenlere soruyorum. Bence size diyorum oyunu Allah öleceğiz, ölmeyiz. Bence bırakmayın. Birlikte oynarız. Bak, işte ben hala oyunu bırakmadım gördüğün gibi. Yani diyorum siz de bırakmayın. Birlikte 50.000 kupa olalım. Veya sizin hesaplarınızda birinize kupa kasalım. Öyle diyorum. Siz ne düşünüyorsun benim ya? Enderlerin geri mi gelmesi, kupa yolundaki bütün ödülün tekrar gelmesi, yani kutular diyorum. Bu küçük kutular gidip yani Star 50'ye gidip yoksa bu böyle devam edip beleşe almak mı? Bence ben elması varken gidelim mega kutu açalım eski günler gibi. Bir de ustalık da var, doğru. Ustalık kalsın diyenler de yormasın. Neden ustalar kalsın? Yani bakın daha çok ödül aslında burada bakın gördüğün. Ama çok az yolu var. 3'te 6 3'te bitiyor. Belki size yeterli olmayabilir. Ama sonra bana çok yeterli yani. Supercell'de şey diyorlar arkadaşlar. Yani değişiklik yapacağız dediler. Yaptılar biraz ama kutularla ilgili bir değişiklik ağla yok. Yani bakın oynanan ağla var tabii, oynat gördünüz. Ama adamlar böyle istemez ki. Yani tamam kupa kasmasını ister. Değil mi? 7000 artık kaç kupa yükseldi bilmiyorum. Diyelim o kadar mı kupa yükseldi? Bana ne diyorlar, o kupada bırakırlar. Tamam ben bırakmamış olabilirim. Hepini de daha seviyorsunuz yani bu haritada. Biraz direkt kapanan oyunu da söyleyeceğim ama onu ikinci videoyu saklayacağım. İsterseniz de şimdi söyleyebilirim. Neyse şimdi söyleyeyim bari. Biliyorsunuz ki bu haritada çok oynamayanlar da vardı. Arada ağla oynamayanlar var. Aa, iki kişi ölmüşler.
Ama konumu tabii iki kişi değil. Brawl Talk ve Roblox'ta iyi. Birincisi zaten bu haritada dönem iyi. Kapanmayan oyun. Peki ama Roblox kapalı. Niye bilmiyorum. Yani bir şey oldu hatırlıyorsan. Şimdi hatırlayamıyorum ama size söz veriyorum hatırlayacağım. Şimdilik bugün zaten amacım bu harita. Kaç dakika geçti? 16 arkadaşlar, son kaçta da 18'di. Evet. Ben Allah Allah. Abicim git. Mesela oyun da çok zorlandı gördüğüm gibi. Ben o Blok eskiden çok bulurdum. Şimdi değilim mesela. Oyunda bayağı oynanan da var, oynaman da var. Mesela yani. Öyle diyor. Tamam, ölmüşüz, bu kadar kupa yeterli de. Ben hala şeyi çok merak ediyorum. Bu mega kutulu dükkanı bir kere satsalar ne kadar alınır yani? Siz de onu yoruma yazın rica ediyorum. Yani sadece bu elmasla artık ne iş alıyor? Ben elmasını sadece onun mücadelesinde birazcık harcamıştım. Nerede şimdi? Kostüm ne ya? Tamam, bu da 30 TL olabilir. Bu mekalı aldırıyor. Enderli istenme mücevher de alır. Mesela ben bu belli plajı beleşi alabilirim. Ama gerek kalmıyor. Çünkü starlar hep ender veriyor. Yani normal destansı giden onlar diyorum. Yoksa yanlış mı anlıyorum bilmiyorum. Neyse. Ara saatimiz var. Hadi be diyoruz. Lotok'u birazdan tekrar inceleyeceğim bu turdan sonra. Ama sıkıntı işte. Neden Supercell mega kutuları son kez bir kere de bilmiyor musunuz bilmiyorum ama en son 400 TL 50 mega gelmişti. Sadece 400 TL ama para yatırmanıza gerek yoktu. Bu elmas da onun için de biliyorsunuz. Şimdi kostüm için bak, bazıları da kostüm almayı bırakmış. Sonra benim bunlar bazıları devasa kostüm olabilir. Allah. Benim amacım arkadaşlar Lumi'ye bir kostüm gelmişti, onu alacağım da. Bu hiç güzel bir oynayamadım. Neyse, bilerekten kaybetmiş olabilirim. Böyle kalsın oyunumuz. Ben bu Talk'a geri geleyim. Yani bu kafayı yedi, durun tekrar alışalım. 41 dakika var. O zaman ne yapacağız diyorsanız siz bu daha like atacaksınız. Ben de sizin için daha çok videolar gelecek. Valla bugün de abone olmayı her zaman gibi unutmayın. Kendi hesabıma. Yani Furkan'a da abone olun. Baştan sorayım, Furkan Gazabı. Neyse, onu şimdi göstermeyeceğim Brawl Talk olduğu için. Şimdi birazdan ben tekrar video çekeceğim. 41 dakikası oldu. Video uzamasın hemen. Daha Brawl Talk bile yok. 18.00'da sizle birliklerde Çekeceğiz. Şu an herkes heyecanla bekleyebiliyor. Ama ne olur, bu karakterin adı ne yani? Bu ressamcı olabilir veya başka da olur. Sizce bu karakter kime benziyor? Veya başka birisinin kostümü. Sizden haber bekliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da çok yazan kişi var. Sizi seviyorum. Siz yoruma yazın bunu. Atacağım şimdi. İkinciyi de birazdan gelir. Yani şimdi ne? 19, evet. Tamam arkadaşlar. Bekliyoruz. Ben sizi bekleyeceğim hep. Beklemede kalın.